Bugün tatile giderken ayakkabım havuzun içine düştü. Neyse, İnşallah benimle dalga geçmezler. Yarın zaten babam bana alır ayakkabı.
Kanka dün neden videoya gelmedin?
Ya hastaydım o yüzden.
Geçmiş olsun ama ben de hastayım bugün.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ben geldim kızlar.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayakkabın nerede?
Şey, havuza giderken ayakkabım havuzun içine girdi.
Neden almadın ki oradan?
Derin su nasıl alayım?
Haklısın.
E, bari yeni bir ayakkabı alsaydın.
Bugün zamanımız yetmedi. Babam dedi ki yarın yepyeni bir terlik alırız sana.
Neyse tamam.
Neyse tamam.
Kanka içer misin? Yok teşekkürler, sen iç. Tamam.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
İyi sen. Aa Meral ayakkabıları nerede?
Şey, havuza düştü.
Bari ayakkabım düştü de poşet aynı olsaydı.
Hayır ya, poşet evde yoktu çok fazla.
Ne yapayım ya?
Neyse ben gidiyorum. Yeter artık ya, dalga geçmeyin. Of ya, niye herkes benimle dalga geçiyor ki? Ben onlara ne yaptım? Sırf ayakkabım havuzun içine düştü diye herkes dalga geçiyor. Aa, Meral orada oturmuş, bakalım ne yapıyordur. Meral, ayakkabın nerede? Yeter, neredeyse oradadır, o kadar meraklı olmayın. Öf Meral, sen de. Tek sorduk. Git ya yanından, istemiyorum.
Meral kardeşim ne yapıyorsun burada ya? Bu hali ne böyle?
Miko abi, sırf terliğim havuza düştü diye herkes benimle dalga geçiyor.
Ya kardeşim insanlık hali de normaldir. Ben sana bir ayakkabı alayım mı?
Miko abi gerek yok gerçekten.
Yok yok ben alırım. Sen burada bekle. Beş dakikaya gelirim, tamam mı?
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Hava çok sıcak ya.
Kanka sesin değişmiş.
Evet, çünkü hastayım.
Ha geçmiş olsun. Ballı süt iç, iyi gelir sana.
Sen de çünkü sen de hastasın.
Ben kardeşime yeni bir ayakkabı aldım da şey bu paraları içine koyayım. En az da belki acıkmış kendine bir şeyler alır.
Of ya, daha Miko abi gelmedi. Keşke onu göndermeseydim.
Meral kardeşim kusura bakma biraz geç kaldım. Bu senin ayağına olur mu?
Olur Miko abi?
Beğendin mi?
Evet, çok teşekkürler.
Rica ederim kardeşim. Hadi bol bol giyersin.
Tamam Miko abi.
Sonra on dakika gezelim mi? Gezmeden önce gel beş on dakika parka gidelim. Tamam olur.
Of ya, bu niye ayağıma girmiyor? Aa, iki yüz T L çıktı içinden. Allah Miko abiden razı olsun ya.
Bir insan zor duruma girince o insana yardım edin ki yarın öbür gün zor duruma düştüğünüzde Allah da size yardım etsin.